Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. E-Commerce Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. İkinci bölüm, yani bu bölüm oyunun gidişatına bakarız. Belki bu bölüm finalde olabilir, belki devam da edebilir, bilmiyorum. En son bunda kalmışız. Bakalım bu bölüm neler yapabiliriz, ona bakalım. Bilgisayar burada. Açalım bilgisayarı. Arkada paldır küldür bir şeyler devrildi. En son ne yapmıştık? dokuz yüz elli dolar borcumuz kalmış. Olmadı. Bu borcu kapatır. Bölümü bitiririz. Zaten demo olduğu için miktar girin diyor. İki tane alalım bundan. Borcu kapattık mı bölümü de bitiririz belki. Bakalım. Oyunda zaten şu an yapılabilecek pek bir şey kalmadı. Buranın lambası neredeydi? Ha, buradaydı. Tepeden düşecek zaten bizim kargolar da. Bizim araba nerede? Bizim araba vardı burada. Ha, buradaymış, tamam. Arkaya koymuşuz arabayı. Kutular geldi. Bilgisayarların girişini yapalım. Burada değildi sanırım. Şurası mıydı? Vazoyu sattık. Bunu da sil. Ürün ekle. Tamam.
Fotoğraf makinemizi alalım. Zaten aynı ürün olduğu için neyse bunu da çeken. Pikseller halay çekiyor. Bunu alalım. Laptop. Fişek gibi laptop. Fiyat beş yüz elli az geliyormuş. yedi yüz elli girelim. Tamam. Stok iki tane. Hatta dur şunları da yükleyelim. Şu fotoğrafları da yükleyelim. Aynı fotoğrafları mı yükledi? Elimizde iki tane stok var neticede. Fişek gibi laptop. G T A G T A beş açar. Low seviyede. Niye attı? Low seviye. Allah Allah. E'ye basınca şeyden atıyor. G T A beş açar. FIFA açar. Açar da açar.
Ücretsiz kargo. Bir tane sipariş geldi. Kabul et. Öbürü ha geldi, tamam. Bunu da aldık. Şunları pat pata saralım da. Tamam. Hızlı teslimat, güvenli teslimat, hızlı teslimat, güvenli teslimat. Kargola. Bunu da kargola. Tamam. Biz eve gidene kadar zaten siparişlere teslim edilir. Borcu bitirdiğimizde şöyle bir gezintiye çıkarız. Ondan sonra da bakarız, eğer yapılabilecek bir şey varsa yaparız. Oha. Oraya nasıl takıldık? Ya bu borç bittikten sonra muhtemelen ne oluyor ya, Allah Allah. Ne, niye çarpıp duruyor? Bu borç bittikten sonra muhtemelen oyun da bitecek. Çünkü demo. Işıklar niye yanmıyor ya? Böyle bırakalım arabayı. Teslim edildi. Bitir, bitir. üç yüz yetmiş beş dolar. İnanılmaz bir şey ya.
Ben buna yedi yüz elli dolar fiyat girdim ama üç yüz yetmiş beş dolardan mı satılmış tanesi? iki yüz dolar borcumuz kalmış. Bir tane daha ürün satalım. Şuradan girelim. Pahalı bir şey satalım bu sefer. Televizyon sattık değil mi? Telefon, laptop, mutfak gereçleri, bahçe. Yani para eden yine laptop. Ama laptop satmayalım bu sefer, farklı bir şey olsun. iki yüz beş dolara alalım bir tane. Böyle pencere açıp kapanıyormuş. Merhaba güzel bayan. Nasıl yardımcı olabilirim? Nasıl yardımcı olabilirim? N P C'lerle etkileşime girsek aslında daha güzel olurmuş. Posta kutusuna bakalım, bir şey var mı? Yok. Oha. <laughs> Kaputa düştü. Ha, televizyon var içinde, televizyon. Şurada açalım da yatak şöyle döndürelim. Hayır ya. Tamam.
Aha. Kamerayı fırlattım. Kamera elimden fırladı. Hemen şuradan yükleyelim. Ürün ekle. Bu değil. Cam gibi gösteren televizyon. Siyah renk T V. altı yüz elli girelim. Bir tane stok. Kolileyelim. iki bin beş yüz yirmi dört dolarımız var şu an. Şöyle döndük. Ablam da şey gibi yürüyor. Kabadayı gibi. Mahallenin kabadayısı gibi yürüyor. Allah Allah. Kontroller çok kötü. Platformun dışına düştü. Oğlum. Heh. Hızlı teslimat. sekiz yirmi üç.
Abla istersen bırakayım gideceğin yere. Sipariş beklerken şu dükkanları gezelim madem. Zaten iki yüz dolar borcumuz kaldı. O da şimdi gider. Şurada araba alınıyor muhtemelen. Bu tam sürümde mevcut diyor. İçeri de girilmiyor. Teslim edildi. Evet, eve gidip siparişi bitirmemiz lazım ki parayı alalım. Bakalım oyun bitecek mi? Bitmezse, devam ederse şöyle bir şehre göz atarız. Ondan sonra bölümü bitiririz. Zaten yirmi dakika olmuş. Bu bölümde final yaparız bu oyunu. Tam sürüm çıktığında oynarız. Millet ne kadar kaygısız ya, yolun ortasından yürüyor. Araba da durmuyor. Mükemmel araba. Müthiş. Yeme de yanında yat öyle yürü. Demoyu oynadığınız için teşekkürler. Amcanız olan borcunuzu ödediniz ve demonun sonuna ulaştınız. Evet. Ee, bu ekranı gördüğümüze göre evet. Mahalleyi gezelim dedik ama <laughs> ana menüye attı bizi. Evet. E-commerce Simulator'ın sonuna geldik. Ee, demonun final bölümü. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.